Benden önceki belediye başkanımız Recep Altepe döneminde Hatay ve Bursa kardeşliği başlamış. Biz bunu Ulu Cami kardeşliğiyle taçlandırmak istediğimizi ifade ettik. Yanlış hatırlamıyorsam ya 96 milyon artı KDV'ydi ya da 99 milyon artı KDV. Onur Bey, çok acı bir şey söyleyeyim. Ya burası deprem bölgesi. Burada siyaset ve politika olmaz. Bursa Büyükşehir Belediyesi 45 milyarlık bütçe yöneten bir devasa yapının, takdir edersiniz ki 100 milyonluk böyle zor durumdaki bir yerde ve tarihimizin kadim bir izi olan Hatay Ulu Camii'nin ayağa kaldırılmasıyla alakalı süreç tabiri yerindeyse devede kulak bile denmez yani. O kadar küçük bir yatırım. Acaba Hatay'da AK Partili Cumhur İttifakı Belediyesi kazandı da bundan dolayı bir ceza verme psikolojisi mi var? Hatay Büyükşehir Belediyesi geçen dönem Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeydi.
Evet.
AK Partiliydi Bursa Belediyesi de. Önceki belediye başkanı Lütfü Bey de eskiden de tanırım yani. Kendisine de telefon açıp eksik aksak olduğunda kendilerine yardımcı olacağımız ve oradaki toplantılarda konuştuğumuzda da hep kendilerine ifade ettik. Hatay hayata dönmezse, Kahramanmaraş Hatay'a dönmezse, hayata dönmezse, Adıyaman normalleşmezse Batı'nın dengesi daha da bozulacaktır. Çünkü taş yerinde ağırdır ve bu şehirlerin bir an evvel ayağa kaldırılması. Defne'ye AK Parti'nin sadece %6 oy aldığı bir yerde ya. %6. İnanın bak yani bu kadar düşük oy alınabilir mi? %6 oy aldığı yerde biz Defne'de neler yaptık neler.
Sabah ekranlarından herkese merhaba. Bursa Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'la beraberiz. Efendim, yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Onur Bey. Sağ olun. Sizin aracılığınızla herkese selam ve saygılar sunuyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olun başkanım.
Aslında ben 31 Mart seçimlerinden sonra kendi ticaretime döndüm. Şu an fabrikadayım hatta.
Hı hı.
İnşaat malzemeleri üreten bir firmanın ortağıyım ben.
Hı hı.
Oğlumla birlikte işlerimizi yapıyoruz. Normalde ben tabii aktif siyasi görevim yok ama açıkçası özellikle konu Hatay ve deprem bölgesi olunca ve tabii 20 yıl gibi belediye başkanlığı görevini icra edince böyle bir söyleme veya soruya ben kayıtsız kalamazdım. O yüzden de programımıza o vesileyle katılmış oldum yani.
Şimdi başkanım, tekrardan programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. İzleyicilerimiz için de kısaca durumu özetleyeyim müsaade ederseniz.
Evet.
Hatay, ben dün değil evvelsi gün Hatay'daydım. Hatay'da bütün bölgeyi inceledim. Teslim edilen konutlara baktım ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'le bir röportaj gerçekleştirdim. Bu röportajda Ulu Cami'nin sizin döneminizde Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından ihya edilmesi, restore edilmesine, yeniden inşa edilmesine karar verilmiş ve destek açıklanmış. Hatay Büyükşehir Belediyesi de bunu memnuniyetle, devletimiz de memnuniyetle kabul etmiş. Ama gelinen noktada 31 Mart seçimlerinden sonra CHP'ye geçince belediye, bugünkü mevcut başkan Mustafa Bozbey bütün inşaat çalışmalarını ve restorasyon çalışmalarını durdurmuş. Herhangi bir ödeme yapılmamış. Bu nedenle inşaat sizin bıraktığınız günkü ya da o günkü anlaşıldığı nokta neyse o noktada duruyor. Mehmet Bey de son kez çağrıda bulundu. Dedi ki yaparsanız yapın, yapmazsanız biz yaparız. Ama telefonlarımıza, yazılarımıza hiçbir şeye cevap vermiyorlar dedi. Ben size şuradan başlamak istiyorum.
Siz o zaman Ulu Camii'nin ihya edilmesine, restore edilmesine Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak destek olma kararını nasıl almıştınız? Nasıl bir süreç olmuştu?
Evet. Onur Bey çok teşekkür ederim. Öncelikle tabii bu büyük depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek o acıyı bizatihi yerinde görme imkanına sahip olmuş bir insan olarak Allah böyle felaketlerden ülkemizi, bütün dünyayı korusun diye de tekrar dua ederek başlamak istiyorum.
Ha.
6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli çok büyük bir deprem gerçekleşti. Sabahı 7 gibi Bakan Bey telefon açtı. Sayın Valimizle birlikte Gaziantep'e gitmemiz noktasında. Ben hatta depremin hemen o gün akşama doğru, pazartesi akşamına doğru biz saat 8-9 gibi Antep'e vardık Sayın Valimizle birlikte. Ve beni Nurdağ Islahiye, Antep'in en çok zarar gören iki ilçesi. Nurdağ aslında kişi başı vefatın en fazla olduğu ilçe. Çok ciddi sıkıntı. Nurdağ'ın yarısı yıkıldı desem mübalağa etmemiş olurum. 40 bin nüfusu küçük bir ilçe ama ilk 6 gün ben oradaydım ve 6. gün akşamüstü çok kıymetli önceki dönem Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca ki liseyi Bursa'da okumuştur kendisi. Bursa'da iyi dostları vardır. Onu da buradan anmış olalım. Fahrettin Bakanımız telefon açtı. Ali Hocam ben Genel Başkan Yardımcısıyla görüştüm. İçişleri Bakanımızla görüştüm. Senin acilen Hatay'a gelmen lazım. Makine ekipmanını buraya çek dedi. Ve Hatay'da çalışmalara destek vermen lazım. Hatay tereddütsüz bu 12 ili arasında en fazla zarar gören il dedi. Geldiğinde de göreceksin. Sayın Bakanım yarın mı falan dedim. Böyle bir akşam vaktiydi. Yok yok dedi, hemen şu an dedi. Önce kendin geliyorsun. Makine ekipmanını da sonra dedi şey yaparsın. Çünkü biz çok ciddi burada Nurdağı'nda hizmetlere veriyorduk ama nihayetinde 40 bin nüfuslu ve 30 bin nüfuslu iki tane ilçeydi bunlar Nurdağ ve Islahiye. Velhasıl ben o gün saat 11 gibi Hatay'da oldum. Zaten arası 1-1,5 saatlik bir mesafe.
Evet.
Hemen alanı gezdim. Gördüğüm sahne gerçekten dehşetti tabirindeyse. Ve Hatay tereddütsüz depremden en fazla etkilenen vilayetimizdi. Ve o günden sonra parça parça olmak kaydıyla biz 700 küsür iş makinesine ve tam 1800 personele ulaştık. Bakın birçok ilçe belediyesinde bu kadar personel ve makine yoktur. Bunlar ağırlıklı itfaiye, ambulans, sokak ilaçlaması, arama kurtarma araçları, beraberinde içinde dronlar da olan, efendime söyleyeyim, drone çekimler de yapan yine arama kurtarma araçlarımızla beraber kepçe, grader iş makineleriyle birlikte biz bir hafta 10 gün içerisinde orada konuşlandık. Velhasıl 17 gün tereddütsüz, aralıksız ben Hatay'da kaldım. Ve daha sonrasında kısa bir süre sonra evime dönüp sonradan da parça parça 3-4 kez 3'er 4'er günlük gelmek kaydıyla hatta akabindeki Ramazan'da da orada 30 gün 3 farklı noktada iftar ve sahurlar vererek de Bursa'daki hayırsever vatandaşlarımızın, belediyemizin imkanlarını oraya sunmaya çalıştık. Evet, o dönem gerçekten birileri algı yaparken bizler çok değerli Cumhurbaşkanımızın talimat ve direktifleri, tabii ki bakanlarımızın yönlendirmeleriyle şehirlere dağıldık. İlçe, il ve büyükşehir belediye başkanı olarak. Özellikle Konya Büyükşehir ve Bursa Büyükşehir'in Hatay'da gittiğinizde kime sorarsanız sorun, yaptığı hizmetler yadsınamaz. Yaptığımız konteyner kentlerle beraber altyapı çalışmalarından aşevi hizmetlerine, evde bakım hizmetlerinden sosyal yardım dağıtımları ki biz Hatay'daki bütün sosyal yardımları Türkiye'nin ve Avrupa'nın neresinden gelirse gelsin, dünyanın neresinden Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak lojistik hizmetini biz veriyorduk orada. Velhasıl tabii bu çalışmalar esnasında orada iz bırakmayla alakalı bizim de bu sürece katkımız, belki bunlar yapılan çalışmalar ama bunlar hepsi geçici çalışmalar. Nihayetinde kalıcı bir hayat orada teşekkür ettirecek. Velhasıl Bursa'da da malum kadim medeniyetimizin önemli nirengi noktalarının izlerinden birisi olan Yıldırım Beyazıt Han'ın yapımını tamamladığı Osmanlı'nın ilk mimari eserlerinden olan Ulu Camimiz var biliyorsunuz. Benden önceki belediye başkanımız Recep Altepe döneminde Hatay ve Bursa kardeşliği başlamış. Biz bunu Ulu Cami kardeşliğiyle taçlandırmak istediğimizi ifade ettik ve nihayetinde konuyu da Vakıflar Genel Müdürlüğümüze Sinan Bey, Sinan Aksu'ya ilettim. Sağ olsun Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay ki bölgede çok önemli çalışmalar aracılık etti. Onlar da Habibi Neccar, oranın sembol yerlerinden bir tanesi, cami ve türbesinin ihyasıyla alakalı bir anlaşma yaptı. Velhasıl bu doğrultuda takdir ederseniz ki bunun sponsoru Bursa Büyükşehir Belediyesi olmak kaydıyla biz bununla alakalı ihale yaptık. Bir kere restore ve restorasyon ve rekonstrüksiyon, yani bunun eski hali neydi, mevcut durumu ne ve bundan sonraki nasıl olacak projeleri anlamında gerekli projeler hazırlandı ve bununla alakalı bunlar hep zaman alan şeyler tabii, takdir edersiniz.
Tabii.
Ve nihayetinde ismini de veriyorum. Sama İnşaat firması ihaleyi aldı. Bir ihale gerçekleştirdik. Özellik arz eden iş olduğu için teklifler arasından ihale gerçekleştirdik ve nihayetinde Sama İnşaat, Kültür Bakanlığımıza da önemli restorasyon projeleri yapan, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde de çok önemli cami, türbe ve benzeri çalışmaların ihale süreçlerini yürütmüş çok önemli bir firma Sama İnşaat. Sama İnşaat ihaleyi aldı. Yanlış hatırlamıyorsam ya 96 milyon artı KDV'ydi ya da 99 milyon artı KDV. Bu geliş gidişler esnasında ben birkaç kez inşaat alanını ziyaret ettim ve nihayetinde de Öncelikle takdir edersin ki olduğu gibi olduğu yere yığılmış bu inşanın tek tek o tarihi taşların ayıklandığı, ayağa kaldırılmaya çalışıldığı, yanlış hatırlamıyorsam da 1,5 yıl gibi bir süresi vardı sanırım. Tabii aradaki yerel seçimler gerçekleşti. Maalesef yerel seçimlerde aday gösterilmiş olmama rağmen kazanamadık. Vatandaşımızın takdiri bu yönde oldu ve nihayetinde de devlette devamlılık esastır. Onur Bey, çok acı bir şey söyleyeyim. Ya burası deprem bölgesi. Burada siyaset ve politika olmaz. Ve nihayetinde bunu yapan ne benim şahsım ne de şu anki belediye başkanı olacak. Bunu yapan bir şehrin çok güçlü belediyesi. Bursa Büyükşehir Belediyesi geçen yıl itibariyle söylüyorum. 45 milyar 8 şirket, bir büyükşehir ve bir de BUSKİ, yani İSKİ'nin karşılığı bizde BUSKİ olmak kaydıyla 45 milyarlık bütçe yöneten bir devasa yapının, takdir edersiniz ki 100 milyonluk böyle zor durumdaki bir yerde ve tarihimizin kadim bir izi olan Hatay Ulu Camii'nin ayağa kaldırılmasıyla alakalı süreç tabiri yerindeyse devede kulak bile denmez yani. O kadar küçük bir yatırım. Ve nihayetinde maalesef söylüyorum, şu an Bursa'da devam eden tüm yatırımlar durduruldu. Yeni bir çalışma yok. 6 ay bitmek üzere birkaç gün sonra. Ve beraberinde de hiçbir müteahhite herhangi bir ödeme yapılmıyor. Ve maalesef bundan Hatay Ulu Camii'de benim de son aldığım bilgiler doğrultusunda nasibini aldı. Ve fakat yapılan açıklamada da bununla alakalı işte belirli projeler beklendiğiyle alakalı idare bir savunma yaptı. Fakat müteahhit orada, yapılan ihalenin belgeleri orada. Maalesef devamıyla alakalı Bursa Belediyesi'nden herhangi bir ses gelmedi ve gelinen süreç de bu şekilde gerçekleşti.
Sayın Başkanım, şimdi tam o noktada şuna değinmek istiyorum. Tırnak içinde Mehmet Öntürk, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki valilik defalarca yazı yazdı. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden bize bir dönüş yok. Yani hiçbir şekilde iletişim kurulamadığından bahsediyor. Yani sonuçta siz de Bursa'da dediğim gibi devede kulak bir rakam olduğundan bahsediyorsunuz. Yaklaşık 100 milyon liraya varan bir rakam, 45 milyarlık bir bütçenin içinde çok cüzi bir rakam. Yani belediyenin bunu bugünkü durumda yapamayacak bir durumu yok değil mi? Yani belediye bunu Bursa Büyükşehir Belediyesi çok rahatlıkla yapabilir değil mi?
Onur Bey, ben Türkiye'de en uzun süre belediye başkanlığı yapan nadir kişilerden bir tanesiyim. Bursa Büyükşehir Belediyesi muhakkak surette her belediyenin borçları olduğu gibi borçları olan fakat kesinlikle yönetilemez durumda olmayan, yönetilebilir durumda olan ve gayet de rahat ödemelerini yapan bir belediye. Birçok belediyede gelenler gideni karşılamaz. Bursa Belediyesi'nde asla böyle bir durum söz konusu değil. Devletimizin vergi payı adı altında ve beraberinde İller Bankası payı olarak gönderdiği paralarla Bursa Belediyesi bütün genel giderlerini, personel harcamalarını yaptığı gibi beraberinde Bu ve benzeri yatırımların devam edilmesi noktasında da önemli çalışmaları hayata geçiriyor. Tabii ben burada bilemiyorum. Acaba Hatay'da AK Partili Cumhur İttifakı Belediyesi kazandı da bundan dolayı bir ceza verme psikolojisi mi var? Çünkü ben deprem sürecinde dönüp tekrar oralara konuşmak istemiyorum ama yaşadıklarımızı çok net biliyorum. Biz vızır vızır gece gündüz araçlarımızla işte o sosyal yardımların sevkiyatlarını yapıp evde bakım hizmetlerine, efendim konteyner kentlerinin kurulumuna, altyapı çalışmalarına varana kadar çalışmalar yaparken birileri maalesef ciddi algılarla hiçbir şey yapmadıkları halde bunu fersah fersah reklamlarla tanıtımlarını yapıp piyasada algı oluşturmaya çalıştırdılar. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımız, belediye başkanlarımız, yani herkes deyim yerindeyse seferber oldu ve o gün gerçekten asrın felaketi diye tabir edilen o felaket te yaralar sarılmaya ve Hatay gibi bakın vefatların yarısının gerçekten 52 bin civarında vatandaşımız vefat etti ve bunların 25 bin civarında vatandaşımız Hatay'da vefat etti. Yıkılan binaların yaklaşık %40'lık kısmı Hatay'da yıkıldı. Gerçekten çok acı bir olaydı. Bugün TOKİ'siyle, Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, diğer kurum ve kuruluşlarla büyük bir seferberlik var. Sadece ve sadece onun küçücük bir kısmı olan ve Bursa gibi Osmanlı'yı kuran şehir, Osmanlı'nın ilk başkenti ve dünyada 5 kutsal mekandan bir tanesi kabul edilen Ulu Camii'yi bünyesinde barındıran Bursa'nın kardeş şehir Hatay'la, Hatay Ulu Camii ile de kardeş olmak adına başlattığı bu sürecin devam ettirilmemesi adına maddi anlamda hiçbir eksik ve aksağın aslında Bursa Büyükşehir Belediyesi ayağında olmamasına rağmen şu an bunun yapılmıyor olması gerçekten çok ilginç ve enteresan bir durum. Ben de buradan bu vesileyle de başta şu anki Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün yetkili arkadaşlar sağduyulu davranmaya ve hamiyetperver o dönemde bütün imkanlarını seferber etmiş Bursa iş insanlarının deyim yerindeyse bu süreci tamamlaması adına da bu projeyi bir an evvel yerine getirmesi noktasında buradan çağrıda bulunmak istiyorum.
Efendim şimdi baktığınız zaman yani bunun tam tersi bir senaryo da olabilir. Diyelim ki Bursa'yı geçtiğimiz dönemde Cumhuriyet Halk Partisi yönetseydi, Alinur Aktaş da AK Parti'nin adayı olarak bu dönem kazansaydı ve CHP'li belediye bu veya benzeri bir deprem bölgesindeki bir yatırım yapsaydı, Alinur Aktaş bunu devamlılık esası gereği, kurumsallık yapı gereği devam ettirir miydi, ettirmez miydi? Bu da başka bir tartışma.
Onur Bey, ben nihayetinde daha öncesinde AK Partili bir belediye başkanından belediye devraldım ama biz Cumhuriyet Halk Partili Kırşehir'de İlçe ismini şimdi hatırlamıyorum ama geldi bizden yardım istedi ve bu yardımın verilmesiyle alakalı da o zaman cami yapımıyla alakalıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Cami veya okulla alakalı bu desteği gerçekleştirdik.
Hı hı.
İnanın dönemim içerisinde incelendiğinde AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden istek ve talep bulunulduğunda, ki bunların meclisten de geçmesi gerekiyor. O mecliste Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız da var.
Evet.
Yardımlarda, desteklerde de bulunur. Nihayetinde bu yapılanların hepsi bir siyasi partinin şahsına yapılan yardımlar değil. Orada yaşayan tüm vatandaşlarımıza yapılan, verilen desteklerdi. Ki kaldı ki deprem bölgesiyle alakalı asla parti ve siyasetin konuşulmaması gerektiği bir sürecin içerisinde olduğumuzda bir kez daha hatırlatmak istiyorum açıkçası.
Ve şimdi şöyle, deprem sürecinde şöyle bir seçim de hemen peşine denk gelmişti, hatırlarsınız o süreci. Bedava ev vereceğiz diye muhalefetin bir kampanyası vardı. Yani biz bedava vereceğiz evleri, oyunuzu bize verin gibi. Bugün gelinen noktada bedava ev vereceğiz diyen muhalefetin herhangi bir cami yaptırımında, yani caminin yapılma kararını bile durdurmasını nedeni ne olarak görüyorsunuz? Buna nasıl bir gözle bakıyorsunuz?
Onur Bey, sadece bu bir karar değil, fiili olarak başlamış bir durum var. Bakın ya 96 artı KDV ya 99 artı KDV.
Hı hı.
Şimdi hatırlamıyorum ama yapılmış bir ihale ve bir başlanmış çalışma var nihayetinde orada.
Hı hı.
O taşlar tek tek ayıklandı, temizlikleri yapıldı, belirli bir sürece girdi. Ama ödeme yapmazsanız ve siz talimat verirseniz, bakın üzülerek söylüyorum. Bırakın o camiyi devam ettirmeyi. Şu an Bursa'da 5,5, yani bugün ayın 20'si, yani 10 gün sonra 6 ay tamamlamış olacak. İnanın taş üstüne taş konulmadı. Şu an Türkiye'ye örnek Hanlar Bölgesi projesi var. Bursa'da Ulu Cami'nin de 12 tane hanın da işte Kozahan bunların içerisinden en sembol olan hanlardan İpek Han'dır, Pirinç Han'dır, efendime söyleyeyim diğer Geyve Han'dır, diğerleri. Bu hanların da içinde olduğu bölgedeki bütün eski metruk binalar temizlendi. Altındaki otoparkta sadece 400 araçlık otoparkta 15 günlük iş var. İnanın çivi bile çakılmıyor. Ya bakın yani Hatay'da deprem bölgesinde bedava konut vermekten tutun da farklı vaatlere varana kadar. Bursa'da da aynı vaatler verildi. 120 kilometre metro hattı yapılacağından bahsedildi. 10 gün sonra 6 ayı tamamlayacağız. Üzülerek söylüyorum ama yapılan tek bir şey var. Burfaş kafelerin adı B Kafe, ana kucaklarının adı Bursa Yuvam, halk masası, hizmet masasının adı, beyaz masanın adı halk masası ve beraberinde de Millet Kütüphanesi'nin adı Atatürk Stadyumu Kütüphanesi olarak değiştirilip, tabela değiştiriliyor ve maalesef 15 yıldır Bursa'ya Göl Park olarak hizmet veren lokantanın adını semt lokantası olarak değiştirerek hem de genel başkanlarına açılış yaptırdılar. Yani ben vatandaşımızın tabii bunların hepsini izlediğini, gördüğünü, takip ettiğini biliyorum. Ben şu an ticaret yapıyorum. Allah bana 20 yıl belediye başkanlığı nasip etti. Sayın Cumhurbaşkanıma, parti büyüklerime yürekten teşekkür ederim. Ve ben onları mahcup etmemek adına elimden gelen bütün gayreti ortaya koydum. Ki beni 5. kez tekrar aday gösterdi partim. Ama nasip biraz genel konjonktür. Muhakkak bizim de eksik ve aksaklarımız, hatalarımız vardır. Nihayetinde böyle bir süreç karşımıza çıktı. Ama hizmette devamlılık esastır. Bu deprem bölgesi de olsa, farklı bölgelerde de olsa. Ya biz Hristiyan Gagavuzya'da bile park yapımı gerçekleştirdik ya. Yani böyle bir dinsel, partisel, yani şu bir ayrım söz konusu olamaz ki. Yani felaketin olduğu ve Müslüman olmayan, Türk olmayan bölgelerde bile işte sel felaketleri oldu, deprem felaketleri oldu. Biz yardıma koştuk. Ben Japonya'ya gittim geçen yıl depremden sonra. Deprem incelemesiyle TBB marifetiyle 12 belediye başkanı olarak gittik. Japonlar seferber oldular. Japonlarla ne tarihsel birlikteliğimiz var ne de dinsel birlikteliğimiz var. Yani bence belediyemizin ve şehrimizin imkanlarını zorlayarak bu noktalarda hizmetleri hayata geçirmek lazım. Çünkü şunu unutmamak lazım. Hatay hayata dönmezse, Kahramanmaraş Hatay'a dönmezse, hayata dönmezse, Adıyaman normalleşmezse Batı'nın dengesi daha da bozulacaktır. Çünkü taş yerinde ağırdır ve bu şehirlerin bir an evvel ayağa kaldırılması lazım. Bunu yaparken de tarihi mekanlarıyla, parklarıyla, okullarıyla, sosyal tesisleriyle, ekonomisiyle, her şeyle yapmak lazım. Ve dediğim gibi üzerine basa basa tekrar bu sözün yerine getirilmesi noktasında ben acilen buradan Bursa Belediyesi'ne çağrıda bulunmak istiyorum. Ve inanın bir yalanla, bir farklı bir yaklaşımla, sanki orayı yapamıyoruz şu an gibi bir yaklaşımla olayın üzerini kapatmaya çalışıyorlar açıkçası.
Yani çünkü zaten Vakıflar Bölge Müdürlüğü ile ilgili galiba bir Vakıflar Genel Müdürlüğü ile ilgili galiba bir belediyenin açıklaması olmuş takip ettiğim kadarıyla zamanında, ama Vakıflar Genel Müdürlüğü de bunu bir dezenformasyon olarak, yani doğru olmadığını söylemiş sürecin. Biz de yakından takipçisiyiz. Dediğim gibi ben Hatay ziyaretlerimiz sırasında Habib Neccar Camii'nde Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hala harıl harıl çalıştığını da bizzat gördüm burada. Hani onu da bu yayında söylemek isterim. Ulu Cami'nin neden boş olduğunu dair dikkatimizi çekince de konu buraya geldi. Belediye başkanı da aslında istemeyerek, çok da girmek istemeyerek konuya girdi.
İnanın hiçbir eksik, aksak herhangi bir prosedürle alakalı bir şey yok.
Vatandaşların yoğun tepkisi var bu arada.
İhalesi yapıldı. Diyeceğim ki ya ihale yapılmadı, ihale yapılmadı. Öyle bir şey de yok. Müteahhit çalışmaya başladı ya. Müteahhit çalışmaya başladı. Fakat gel gelelim böyle bir süreçte karşı karşıya kaldık. Çok
Hedef neydi başkanım? Hedef 1,5 sene miydi bitme hedefi?
1,5 sene içerisinde ya şöyle o 1,5 senenin de şu an 10 ayı falan geçti öyle söyleyeyim yani. 7-8 ay sonra o cami bitecek.
Yani yaklaşık 7-8 ay sonra
Tabii canım tabii. Yani seçimden bir 3-4 ay önce başladı öyle söyleyeyim yani. Seçimden 3-4 ay önce falan başladı öyle söyleyeyim. Yani Kasım Aralık ayı gibi başlamıştı. 2023 senesinde.
siz orada bir Ulu Cami ile iller arasındaki kardeşliği pekiştirmek istediniz.
Tabii zaten Hatay Büyükşehir Belediyesi geçen dönem Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeydi.
Gelinen noktada. Evet.
AK Partiliydi Bursa Belediyesi de.
Siz kararı aldığınızda Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi aslında.
Yani
Doğru söylüyorsunuz.
tabii canım ya, yani karar aldığımız öyleydi. Hatta biz deprem bölgesine gittiğimizde ben önceki belediye başkanı Lütfü Bey'i de eskiden de tanırım yani.
Hı hı.
Antakya Belediye Başkanı, Merkez İlçe Antakya Belediye Başkanı. Kendisine de telefon açıp eksik aksak olduğunda kendilerine yardımcı olacağımız ve oradaki toplantılarda konuştuğumuzda da hep kendilerine ifade ettik. İnanın biz farklı ilçelerinde hizmetler verdik. AK Partili olan belediyeler de vardı, AK Partili olmayan belediyeler de vardı. Yani biz Defne'ye AK Parti'nin sadece %6 oy aldığı bir yerde ya. %6. İnanın bak yani bu kadar düşük oy alınabilir mi? %6 oy aldığı yerde biz Defne'de neler yaptık neler. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Konya Büyükşehir Belediyesi, yine Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak. Ya sonuçta ihtiyaç sahibi olan insanlar, bizim ülkemizin insanı bunlar ya. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Alevi, Sünni, işte efendim sağ görüşlü, sol görüşlü hiç problem değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı nihayetinde. Ve en acılı, en zor zamanlarındaydılar. Öyle söyleyeyim.
Efendim yayınımıza katıldığınız için biz çok teşekkür ederiz. Bu konudaki kafa karışıklığını gidermek için sürecin en hakim olduğunu düşündüğümüz isimlerden biriydiniz.
Estağfurullah, rica ederim.
Gayet açıklıkla yanıtlar verdiniz. Tekrardan yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Varsa aktarmak istediğiniz son bir şey alalım, yoksa kapatalım.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim Onur Bey. Temennim inşallah en kısa zamanda bu sorunun çözülmesi. Bursa şehrine yakışan Evliyalar ve Padişahlar şehri, kadim medeniyetimizin ilk başkenti, kuruluş şehri Bursa'ya yakışan, inanın böyle bir projeyi acilen hayata geçirmektir. Bursa'ya yakışan odur. Ben yani Bursa'da yaşayan bir vatandaş olarak, yani önceki dönem belediye başkanı kimliğini geçtim. Bunun Bursalı iş adamları arasında bile pay edilerek, çünkü o dönemde 1400 tır civarında malzeme götürdük biz Bursa'dan ya. Ne çadırlar, ne seyyar tuvaletler, ne konteynerlar, neler kurduk. 2000 konteynerlik 3 tane geçici konaklama için konteyner kent oluşturduk biz. Bunları Bursalı iş adamları yaptı.
Yani bu söylenilmeyecek rakamlar. Bak ihaleyi tekrar ediyorum. Ya 96 KDV'ydi ya 99 KDV'ydi. Tam hatırlamıyorum. Hatta 100 milyondan birkaç milyon düşüktü böyle, öyle biliyorum yani. Ve bunun bir an evvel hayata en büyük temennim. İnşallah bu yayınlarınızda buna vesile olur diyorum. Herkese selam ve saygılar sunuyorum.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.